Gün ortasında Dünya ve Biz programıyla karşınızdayım. Ben Tülin Daloğlu. Bugün Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov Antalya'da Mevlüt Çavuşoğlu'nun konuğu olacak. İkili ilişkiler kapsamlı bir yelpazede değerlendirilecek. Ancak bu görüşme aynı zamanda Türkiye'nin de dahil olduğu Karadeniz'de yapılan Sea Breeze iki bin yirmi bir yani Deniz Meltemi iki bin yirmi bir askeri tatbikatı sürerken gerçekleşiyor. Rusya bu tatbikata e, tepki vermişti. Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada tatbikatın boyutu ve açık saldırganlığının hiçbir şekilde Karadeniz'deki güvenlik gereksinimleriyle örtüşmediği belirtilerek bu tatbikatın asıl amacının Ukrayna'ya silah ve askeri teçhizat sokmak olduğu öne sürülmüştü. Şimdi bu tatbikat aslında bin dokuz yüz doksan yediden bu yana her yıl düzenleniyor. Ancak bugüne dek en büyüğü bu yıl gerçekleştiriliyor deniliyor. Türkiye'nin de aralarında olduğu toplam otuz iki ülkeden beş bin askerin yanı sıra otuz iki gemi ve kırk uçakla düzenlenen tatbikatın iki hafta süreceği de açıklandı. Bakalım bugün Sergey Lavrov ve Çavuşoğlu'nun temaslarında bu konuda gündeme gelecek mi? Ne şekilde bunu idare edecekler? Yarın da bunu devam ederiz yapılan açıklamalara göre. Şimdi bir haberimiz daha var. Ondan sonra da hemen konuğumuzla sohbete dönelim istiyorum. Bir diğer haberimizi de Euronews'den verelim. Eski A B D Başkanı Trump'ın avukatı Rudy Giuliani hakkında Türkiye için lobi faaliyeti soruşturması diyor haberin başlığı. A B D'de Adalet Bakanı eski Başkan Donald Trump'ın şahsi avukatı Rudy Giuliani hakkında Türkiye'nin çıkarları için lobi faaliyetleri yürüttüğü iddiaları konusunda soruşturma başlattı diyor. Son başkanlık seçimlerinde yanlış beyanda bulunması nedeniyle geçen hafta Giuliani'nin avukatlık lisansı askıya alınmıştı diyor. Konuya yakın kaynaklar Türkiye konusundaki soruşturmanın Giuliani hakkında açılan Ukrayna'daki faaliyetlerine ilişkin cezai soruşturmadan ayrı yürütüldüğünü ve cezai bir niteliği bulunmadığını belirtti. Soruşturma Giuliani'nin iki bin on yedide Trump'ın Halkbank üzerinden A B D yaptırımlarını hiçe sayarak İran'a on milyar dolar yardım etmekle suçlanan İranlı iş insanı Rıza Zarrab'a yönelik federal suçlamaları düşürmesi için baskı yaptığı konusunda yürütülüyor deniyor. E bunu da izleyeceğiz. Bakalım hani buradan e, nereye gidiyor diyeceğiz. Bir haber daha paylaşayım. Ondan sonra zaten bu haberde aslında konuğumuzla olan sohbetle kısmen ilgili diyelim. Bu da Mısır medyasından geliyor. İngilizce yayın yapan, internet üzerinden yayın yapan haber sitelerinden Egyptian Streets'ten alıyoruz bunu. Mısır parlamentosu Müslüman Kardeşler üyelerinin kamu görevlerinden ihracına izin veren yasayı onayladı diyor bu haberde. Dün de zaten biliyorsunuz bununla ilgili konuşmuştuk. Türkiye Mısır ilişkilerinin normalleşmesinde de e işte bu Mısır tarafı Müslüman Kardeşleri terör örgütü olarak nitelerken Türkiye buna tamamen karşı çıkıyor ve bundan ötürü de zaten üç binden fazla Müslüman Kardeşler üyesi Türkiye'de e, çeşitli vizeler uygulanarak e, konuk olabiliyorlar ya da oturum izni almış durumdalar. E bu da eğer Türkiye-Mısır arasında bir normalleşme olacaksa elbette bir boyut katıyor diyelim. Şimdi konuğumuzla sohbetimizin başlığını Şarkul Avsat'tan verelim. Onu da yönetmenimiz eğer ekrana getirebilirse. DAEŞ'le mücadele Uluslararası Koalisyon A B D tarafından DAEŞ'in Suriye'nin kuzeyi ve Irak'ta geniş bir alanının kontrolünü ele geçirmesinin ardından DAEŞ'i yenilgiye uğratmak amacıyla iki bin on dört yılında kurulmuştu. Koalisyon iki bin on dokuz yılında DAEŞ üyelerini kontrol ettikleri son bölgeden de çıkarmayı başardığını duyurdu. Pazartesi günü işte bu DAEŞ'le mücadele Uluslararası Koalisyonu bakanlar seviyesinde Roma'da toplandı ve bakanlar Irak ve Suriye'deki kalıntıları halen tehdit oluşturmaya devam eden ve Afrika'nın bazı bölgelerinde ortaya çıkma belirtileri gösteren örgütün tamamen yenilgiye uğratılması için yapılan faaliyetleri değerlendirdiler. İşte bu faaliyetlere baktığımız zaman da, da bu e, toplantıya ev sahipliği yapan İtalya'nın Dışişleri Bakanı Luigi Di Maio, örgütün özellikle Sahel, Mozambik ve Afrika kıtasındaki faaliyetlerinde endişe verici bir artış olduğuna dikkat çekti diyor. Afrika'daki DAEŞ tehdidiyle başa çıkmak için özel bir mekanizma kurulması çağrısında bulundu diyor. Şimdi işte bu radikal İslami örgütlerin, cihatçı yapılanmaların Afrika'daki o e, yeniden belirginleşen saldırıları ne anlama geliyor? Buradan e, Batı İttifakı içerisindeki olan ülkelerin güvenliği için tehdit ne anlamda, ne kadar ciddiye alınması gerekiyor? Bütün bunları kimle konuşacağız? Emekli Büyükelçi Hasan Servet Öktem'le. Sayın Öktem'le telefon bağlantısı kuracağız bugün. Sayın Öktem, Dünya ve Biz programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tülin Hanım. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Sizinle telefon bağlantısı kuruyoruz bugün. Ee, şimdi e, bu geçen pazartesi günü yapılan e, konferans aslında hani son zamanlarda e, dikkatimize de gelen bazı saldırılara daha farklı e, yaklaşmamıza da yardımcı oldu. Mesela Nijerya'da bir okula yapılan saldırı sonrasında elli öğrenci, hem de çok e, genç yaşta, herhalde ilkokul, ortaokul e, arasında değişen yaş grubundaki öğrenciler kaçırılmışlardı. Kongo'da yine aynı şekilde Kongo e, askeriyesi işte acaba bu radikal İslami örgütlerle herhangi bir iç içe geçmişlik durumu var mıdır diye sorgulanıyordu. Birleşmiş Milletler hayır dedi ama geçtiğimiz gün yine Kongo'da bir saldırı oldu ve o Kongo'daki yapılan saldırıda da Beni e, bölgesindeki yapılan saldırıda da e, bir, önemli bir can kaybı sanıyorum yoktu ama işte bu cihatçı örgütler kendilerini gösterdiler. Mali'de öyle. Bir baktık böyle üst üste çok fazla saldırı geliyor. E siz Dışişleri Bakanlığı'ndayken zaten bütün bu bölgeleri e, kapsayan bir genel müdürlük geçmişiniz de var. Ne oluyor Afrika'da? Neden bu terör örgütleri, e, radikal İslami örgütler yükselişe, tırmanışa geçmiş gibi duruyorlar? Buyurun Sayın Öktem.
Evet Tülin Hanım, dediğiniz gibi Afrika'da özellikle Sahel bölgesinde, yani Moritanya, Mali, Nijer, Çad ve Burkina Faso'da radikal İslamcı örgütler faaliyetlerini çok arttırmış vaziyetteler. Bir yandan El-Kaide'ye bağlı cihatçı gruplar, öte yandan da DAEŞ'e bağlı cihatçı gruplar son birkaç senedir bölgeyi, bölgedeki huzuru tamamen kaçırmış durumdalar. Sadece bu beş ülkenin, bu beş ülkeyle sınırlı değil cihatçı grupların saldırıları. Biliyorsunuz Somali'de de El Şebab cihatçı grupların başında gelir. Aşağı yukarı on beş yıldır Somali'nin başı dertte ve El Şebab'a karşı herhangi bir ilerleme maalesef sağlanamadı. Bütün bunlara son üç yıldır Mozambik de eklendi. Mozambik'in Cabo Delgado bölgesi var. iki bin on yedi yılından beri DAEŞ buralara da el attı. Bunun sebebi nedir diye sorarsanız, Mozambik, Mozambik'in Cabo Delgado bölgesinde doğal gaz rezervleri bulundu. Buraya İtalyan ve Fransız büyük enerji firmaları yatırımlar yaptılar. Dolayısıyla buradaki doğal kaynakların getirdiği refahtan pay almak üzere DAEŞ DAEŞ'e bağlı gruplar e, Mozambik'e e, girdiler. üç senedir e, Mozambik'in e, kuzey bölgesinde bulunan Cabo Delgado dediğimiz e, bölgede durum son derece karışık.
Evet, şimdi bu Sahra altındaki e, olan e, yerden bahsediyoruz. Artı bir de dün e, tabii ki hani bu DAEŞ ve e, El-Kaide terör örgütlerinden bağımsız, o konuya tekrardan gelelim. Ama Etiyopya'da e, biliyorsunuz Tigray bölgesinde sekiz dokuz aydır süren merkezi yönetim ve Tigray'daki yerel e, yönetim arasında bir çatışma var. E, ve oradaki muhalif güçler e, Mekele'yi e, kontrol altına aldılar ve işte merkezi hükümetle aralarında bir sanki geçici olaraktan en azından bir ateşkes sağlanmış durumda. Ama orada da inanılmaz bir istikrarsızlık var. Tigray'da ne oluyor? Bir de Etiyopya'yı bize toparlar mısınız?
E, memnuniyetle. E, Tigray'da e, neler olduğunu anlayabilmek için e, biraz e, e, önceki yıllara gitmek lazım. E, şimdi biliyorsunuz e, Etiyopya yüz on milyon nüfuslu bir ülke. E, Etiyopya e, etnik federasyon e, dediğimiz bir cumhuriyet. E, yani e, on adet eyalet var. Bu eyaletlerden bir tanesi de Tigray. Tigray'in nüfusu yedi milyon. yedi milyon nüfuslu olmasına rağmen bin dokuz yüz doksan bir yılından günümüze, daha doğrusu iki bin on sekiz yılına, yani bin dokuz yüz doksan bir iki bin on sekiz yılları arasında Etiyopya'yı e, Tigrayli yöneticiler yönettiler. E, Tigray Halk Kurtuluş Ordusu, T P L F, e, Tigray People Democratic Front e, dediğimiz e, hükümet e, şeyi yönetti, e, Etiyopya'yı yönetti. Tabii sorun buradan kaynaklanıyor. Yani yüz on milyonluk bir ülkeyi yedi milyonluk Tigray'in yönetmesi e, toplumda sorunlara yol açtı, e, protestolara yol açtı. Nitekim bu protestoların durdurulamaz hale gelmesi üzerine iki bin on sekiz yılında e, hükümet istifa etti. Yani e, Tigrayli yöneticilerin e, hakim olduğu federal hükümet istifa etti. Yerine e, Oromolu e, liderlerden Abiy Ahmet getirildi. Böylece ne düşünüldü? E, halkın, Etiyopya halkının yirmi yedi yıldır Tigrayliler tarafından yönetilmesine son verilecek. Bir Oromolu lider e, başbakan olacak. Bu şekilde e, halk içindeki protestolar da sona erecek diye düşünüldü. E, nitekim bu şekilde de oldu. Yani iki bin on sekizde Abiy Ahmet'in yönetime gelmesiyle birlikte e, Etiyopya'da, Etiyopya'da her şey değişti. E, demokrasi geldi ülkeye. altı bin e, siyasi tutuklu serbest bırakıldı. E, yasaklanmış örgütler, terör örgütü ilan edilmiş örgütlerin liderlerine çağrı yapıldı. Bunlara geri dönün, artık Etiyopya bir demokrasidir e, çağrısı yapıldı ve birçok örgüt geri döndü. E, bu şekilde yeni bir dönem başladı. E, Tigreyliler e, Addis Ababa'da, yani federal yönetimdeki ağırlıkları kaybolduktan sonra e, Addis Ababa'dan kendi eyaletleri olan Tigray'e döndüler. Çünkü Addis Ababa'da artık Tigrayli yöneticiler için e, herhangi bir imkan kalmadı. Abiy Ahmet yönetimi, yani e, Etiyopya'nın yeni başbakanı, üst yönetimde bulunan bütün Tigreylileri görevden aldı. E, bu şekilde Tigreyliler e, kendi e, eyaletlerine döndüler ve e, Tigray'de e, hakimiyetlerini, egemenliklerini e, devam ettirmeye karar verdiler. Durum bu şekilde gidecekti. E, geçen sene Eylül ayında e, Tigray'de e, ve Etiyopya'nın genelinde seçimler olacaktı. Abiy Ahmet seçimleri yasakladı. Tigrayli yöneticiler de Abiy Ahmet'in seçimleri yasaklamasına, daha doğrusu ertelemesi kararının anayasaya uymadığını iddia ettiler ve e, federal hükümetin seçimlerin ertelenmesi kararını tanımayarak e, Tigray'de seçimler yaptılar ve tabiatıyla kazandılar. Bunun ardından e, Kasım ayında yine Tigrayli yöneticiler Tigray eyaletinde bulunan e, federal ordu karargahına saldırıda bulundular. E, bunun üzerine e, Abiy Ahmet e, Tigray'e karşı askeri harekata geçti ve e, bildiğiniz gibi e, Kasım ayında bu askeri harekat sonucunda Tigray'deki yöneticiler e, yerlerinden oldular. E, dünya kadar insan, yani binlerce insan, altmış bin e, Tigrayli e, Sudan'a geçmek zorunda kaldı. E, binlerce Tigrayli evlerinden uzaklaşmak zorunda kaldı. Yüzlerce ölü. E, durum e, bu, bu hale döndü. E, bunun üzerine e, uluslararası toplum, başta Amerika olmak üzere, Abiy Ahmet yönetimine baskı yapmaya başladılar. Artık Tigray'de askeri harekata son ver, e, Tigrayli yöneticilerle e, diyaloga gir e, ve Tigray'e barış gelsin. E, çünkü bu durumda devam ettiği takdirde önümüzdeki dönemde Tigray'de büyük bir açlığın ortaya çıkacağına dair Birleşmiş Milletler'in yetkili kuruluşları açıklamalar yaptılar. E, yani büyük bir açlık bekliyor Tigray'i eğer durum bu şekilde devam ederse e, denildi. E, bütün bu baskıların neticesinde öyle tahmin ediyorum, e, Abiy Ahmet yönetimi, yani Addis Ababa yönetimi e, dün, daha doğrusu pazartesi günü tek yanlı ateşkes ilan etti ve e, Tigray'deki federal e, güçler Tigray'den çekildiler. Bu çok olumlu bir adım. Bu çok olumlu bir adım. Yani Tigray'de ateşkesin e, ilan edilmesi tek yanlı olarak hükümet tarafından e, hükümet gerekli adımı atmış oldu. Ancak Tigrayli yöneticiler e, federal ordu çekildikten sonra e, Mekele'ye, başkente geri döndüler. E, onların ateşkese uyup uymayacağı belli değil. Yaptıkları açıklamalardan ateşkese uyma niyetleri olduğu anlaşılmıyor. Yani e, federal güçler Mekele'den, Tigray'den çekildiler. E, bunun üzerine dağlara çekilen, e, dağlarda saklanan Tigrayli askerler geri döndüler. Şimdi bu Tigrayli askerlerin, Tigrayli yöneticilerin de ateşkese uymaları lazım. E, yani uluslararası toplumun beklentisi bu yönde. E, eğer e, Tigray yönetimi, Tigray savunma güçleri denen e, e, güçlerle e, Etiyopya güçlerine e, yine Tigray'i işgal eden e, komşu e, Eritre güçlerine karşı savaşırlarsa o zaman beklenilen sonucu elde edemeyiz. Yani e, dünyanın beklentisi, uluslararası toplumun beklentisi ateşkes. Ateşkese iki tarafta uyarsa o, o zaman e, bir diyalog ortaya çıkacak. Bir masaya oturacaklar. E, uluslararası toplumun baskısıyla e, federal yönetim Tigray ile masaya oturacak ve bir e, barış planı ortaya çıkacak. Beklenti bu. E, ama şu anda e, Mekele'ye geri dönen e, Tigray yönetimi ateşkese uyma niyetinde değil. Bakalım ne olur.
Evet, bakalım ne olur. Şimdi Sahra altından başladık, Etiyopya dedik. Bir de Libya'yı istiyorsanız bakalım ve böylece bütün Afrika kıtası genelinde e, hani güvenlik açısından baktığımızda hakikaten e, son derece istikrarsız bir dönem var. Ama Libya'daki bu hani Aralık ayında yapılması beklenilen seçime kadar ne olacak onu bilmiyoruz. Ondan sonra istikrar sağlanır mı Libya'da? O da kocaman bir soru işareti. Ama Libya'daki bu e, Gerilim, çatışma, iç savaş hangi tarafından, hangi terminolojiden okuyacak olursak olalım, onun Sahra altına da yansıması var. Sahra altının da Libya'ya yansıması var herhalde. Bir de onun okumasını sizden alabilir miyiz lütfen?
E, Tülin Hanım, dediğiniz çok doğru. Ee, e, Sahra Sahel bölgesindeki istikrarsızlığın temelinde Libya'daki e, iki bin on bir yılında Libya'da ortaya çıkan otorite boşluğu e, vardır. E, dolayısıyla e, Libya'da e, durum düzelmeden, Libya istikrara kavuşmadan e, Sahel bölgesinin istikrara kavuşmasını beklemek e, gerçekçi olmaz. E, önce şeye kısaca değineyim. E, Sahel bölgesinde özellikle Mali'deki duruma. E, iki bin on iki yılından e, bu yana e, ülkede e, istikrarsızlık mevcut. Cihatçı gruplar e, merkezi yönetimlere e, ve çeşitli sivil hedeflere, askeri hedeflere saldırıyorlar. E, bu saldırılar karşısında, yani artan cihatçı tehdit karşısında e, uluslararası toplum e, bölgeye müdahale etti. E, Fransa'nın önderliğinde e, Mali'ye e, Mali'ye e, müdahalede bulunuldu. Şimdi şu anda Mali'de e, on dört bin kişilik Birleşmiş Milletler gücü var. E, beş bin beş yüz kişilik Barkan adlı Fransız müdahale gücü var. Bunun dışında e, sahel ülkelerinin bir araya gelerek kurdukları G beş Sahel adında e, beş bin beş yüz kişilik bir ortak askeri güç var. Yani toplarsak rakamları aşağı yukarı yirmi beş bin asker diyor. E, yirmi beş bin askere rağmen bulunduğumuz iki bin yirmi bir yılında e, cihatçı terör örgütlerinin saldırıları durdurulamıyor. E, yani peki durum nereye gidiyor diye bakarsak durum şöyle. E, Fransızların beş bin beş yüz kişilik askerleri, e, Birleşmiş Milletler'in on dört bin kişilik askeri, e, beş ülkenin ortak beş bin kişilik askerine rağmen e, durum her geçen gün daha da kötüye gidiyor. E, peki çözüm nedir? E, çözümü şu olduğu anlaşılıyor. E, Mali halkının e, bu mücadelenin yanında olması lazım. E, artı e, Mali ordusunun e, yetiştirilmesi ve mücadelenin içine girmesi lazım. Bu iki unsur olmadıkça e, Mali'de ve e, sahel bölgesindeki e, cihatçı saldırıların e, sonunun e, gelmesi mümkün değil. Yani bir yandan Mali ordusu yetiştirilecek ve cihatçı güçlerle mücadele edecek kapasiteye ulaşacak. Öte yandan Mali halkının e, bu mücadelenin yanında yer almasını sağlamak üzere e, gerekli tedbirlerin e, alınması lazım.
Şimdi Mali dediğiniz zamanda da geçtiğimiz gün e, Mali'deki Alman askerlerine hedef alan bir intihar saldırısı düzenleniyor.
Bunlar
Almanya'da bununla ilgili iç kamuoyunda da mesela bir değerlendirme olmuş ve buna karşılık olarak Almanya Savunma Bakanı açıklama yapmak zorunda kalmış ve Savunma Bakanı Annegret Kramp-Karrenbauer e, demiş ki evet, geçen cuma günü Alman askerlerini hedef alan saldırının ardından ülkedeki görevin sona erdirilmesi söz konusu bile değil demiş. Çünkü Almanya'da da bu konuda anlaşılan bir kamuoyunda giderek artan bir baskı var. Fakat yani dakika da çok hızlı aktı gitti, programın sonuna doğru geldik. Şimdi tabii ki Batı İttifakı buradan oluşan tehdidin farkında. Fakat e, yani tam olarak ne yapılabilecek bununla ilgili adımlar nedir? Bu pazartesi günü yapılan konferanstan nasıl bir tablo çıktı? Onu da derlerseniz son üç dakikamız, onunla programı kapatmış olalım. Buyurun.
e, Alman askerlerinin de dahil olduğu e, gruba e, yapılan e, saldırı sonucunda e, yaralananlar var. Evet, onu ben de e, okudum, takip ettim basından. E, şimdi e, bunlar vakayı adiye. E, yani ayda bir, iki ayda bir e, Mali'deki Fransız güçlerine, e, Mali'deki Birleşmiş Milletler askerlerine yönelik saldırılar oluyor. Bunlar vakayı adiye. Ayda bir, iki ayda bir bunları hep okuyoruz. Ve bunların önüne de geçilemiyor maalesef. Ve neticede e, Fransa Cumhur Evet, Fransa Cumhurbaşkanı e, Macron e, bu başarısızlıkları göz önünde bulundurarak Barkan kuvvetlerinin bölgeden çekilmesini kararlaştırdı.
Son iki dakikamız.
E, buradan şu sonuca varmayalım. Uluslararası toplum e, Mali'den çekiliyor e, demeyelim. Çünkü bunun yerine Takuba e, adıyla Avrupa Birliği'nin, Avrupa Birliği ülkelerinin gönderdiği askerler e, göreve devam edecekler. E, bu Takuba'nın içinde işte e, biraz önce bahsettiğiniz Alman askerler de var. E, iki yüz İngiliz asker var, İsveç var, Danimarka var vesaire.
Evet.
Yani bunlar göreve e, devam edecekler. E, ancak e, uluslararası toplumun e, Mali'ye yaptığı askeri katkılar karşısında e, cihatçı gruplar e, geriliyor demek mümkün değil. Mali halkı da durumdan memnun değil. Mali halkı Fransız askerlerinin geri çekilmesinden memnun.
Evet. Evet.
Durum maalesef bu şekilde.
Evet, çok teşekkür ediyorum değerli e, katkılarınız için.
İyi yayınlar diliyorum Tülin Hanım.
Çok mersi, sağ olun. Evet efendim, emekli büyükelçilerimizden Hasan Servet Öktem bugün konuğumuzdu. Sahra altında Afrika'da e, artı Etiyopya'da, Libya'da ne oluyor, güvenlik, istikrar neden sağlanamıyor? Biraz onlara dokunduk. Çünkü neticede işte bir yerde olan sorun kıtaların her birine bir şekilde yansıma yapıyor ve herkesin güvenliğini tehdit edebiliyor. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sağlıkla kalın.